Of of, yeni bir oyuna karşınızdayız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sizlerle çok seveceğiniz, çok güzel, aynı zamanda çok sinir, yani telefonu fırlatıp atıp kıracağınız Flappy Birds gibi bir oyunla karşınızdayız. Oyunun ismi aranızda bilen vardır belki, doksan dokuz Problem. Evet. Oyunun ismi doksan dokuz Problem bu. Şu anda ben doksan ikincideyim, doksan dokuz. Ya ben siz gelmeden işte diğer bölümü biraz oyunu alıştırmak amacıyla geçtim. Size doksan ikiden başlatıyorum. As be. Oyunu biraz tanıtayım sizlere. Şöyle ee, kutular var. Ya böyle engellenmiş kutular var. Bu kutuları şöyle bastığınız zaman kendi kareniz yanar. En aşağı düştüğünüz zaman da kendi kareniz yanar ve yapamadı. En yukarı çıktığınız zaman da kareniz yanar. Sürekli ortada durup e, şu küplere de tıklamamaya çalışacaksınız. Yani oraya vurmamaya çalışacaksınız. Elbette bu hiç kolay olmayacak. Zorluk seviyesi aşağıdan yukarı doğru artıyor. Yani doksan dokuz pardon yukarıdan e, aşağı doğru azalıyor. Ya da artıyor. Yani doksan dokuz kolay, doksan sekiz e, doksan dokuzdan zor. Öyle. E, birincisi hele çok zormuş yani çok zor diye duydum. Aşırı zormuş yani birincisi. Ya Matrix çekeceğiz dedik de hala çekemedik ama neyse ya, yakında Matrix de getireceğim size. Hiç merak etmeyin. doksan ikide takılı kaldık yani, doksan iki böyleyse bir nasıldır acaba, çok merak ediyorum. Mıstıkı cık cık. Hadi bana eyvallah. Evet. Oyuna devam ediyoruz. Ne? Siz oyun oynarken konuşuyor musunuz zamık? Peki siz o zaman çok süper bir şarkı açacağım. Harika bir şarkı. Evet, harika bir şarkı, sizi baş başa bırakıyorum.
Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is When you talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on 'em. You know the words in my songs. No habla English. Our conversations long, but you what is? I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me. You talk dirty to me. Met your friend in Rio. She was all on me. Oh. We can make now three oh. Oh yeah.
Those cadenas close to genius. Sold out arenas, you can suck my penis. Damn. Gilbert Arenas, guns on deck. Chest to chest, tongue on neck. International oral sex. Every picture I take, I pose a threat. Boulder jet, what you expect? Her pussy so good, I bought her a pet. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say my phone on the big
Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. You do.
Talk dirty to me.
Yeah, yeah.
Talk dirty to me.
Talk to me.
Talk dirty to me.
Oh, yeah.
Get jazzy on it.
What? I don't understand.
Size başka bir şarkı açayım. Bir dakika. Heh, bu. Bu güzel. Ferhat abimizden bir şarkı.
Tek yönüm sendin, izini kaybettim. Bir iz bir yön olmadan düştüm yollara. Bir sağa çarptım, bir sola çarptım. Savruldukça savruldum hep çıkmazlara. Çınladıkça adım, kulağımı kapattım. Bir son veremedim içimdeki tiz çığlıklara. Hep sende aklım, bedeni aldattım. Savruldukça savruldum koldan kollara. Bakmadı gitti, dönmedi bile arkasına. Eğdim boynumu çaresizce galip gelen gururuma. Duyduğum ellere yarmış, yerini yerler almış çoktan. Bense kendimi salmış, yüreğini yaralar sarmış yoktan. Bir kızı bir oğlu varmış, kendi hayatına dalmış.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. A yani doksan dokuz problem beğendiyseniz ya şurada da vardı.
En acısı da beni hatırlamamış, unutmuş çoktan.
Yani doksan dokuz problemi beğendiyseniz indirebilirsiniz. Zevkli bir oyun yani. <laughs> Sarıyor. Ama bir zaman sonra sıkılıyorsunuz yani. Ben yalan yok. Bir zaman sonra sıkılıyorsunuz. Oyunun kötü bir tarafı yok yani. Ben beğendim açıkçası. Ya indirebilirsiniz. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenin. Abone, ya videonun devamını veyahut da başka videomu görmek istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.